Evet dostlar, size alçı üzerinde döküm tekniğiyle tabak yapmayı göstereceğim. Eğer hazırsanız hemen başlıyoruz. Dostlar, herhangi bir seramik vakum çamurundan bir parça kopardım. Bunu elimle bu şekilde düzeltebilirim. Arkasından burada kalın, ince, tamamen sizin zevkinize, yapmak istediğiniz modele göre değişkenlik gösterebilir. Sadece size mantığını göstermek istiyorum. Alçı plakamın üstüne bir form oluşturacağım. Mesela şöyle olsun. Bunu da parmağımla birbirine birleştiriyorum. Hemen ıslak süngerim, pompon süngerim ve su yardımıyla birleşim yerini temizliyorum. Bunu istediğiniz forma, şekle getirebilirsiniz. Şöyle yapalım. Arkadaşlar, döküm çamurumuz. İsterseniz seramik, isterseniz stoneware, isterseniz porselen, tamamen tercihinize ve ısı aralığına göre değişkenlik gösteriyor. Burada en önemli olan nokta yavaş yavaş çamurumuzu döküp yaymamız. Eğer hızlı yaparsanız emilim esnasında dışarıya taşabilir. Taşması bizim için hata olur. Sizi sürekli uğraştırır. Yavaş yavaş döküyorum. Peki bilmeyenler için bir bilgi verelim. Neden alçı plakanın üstlerine döküyoruz? Alçı plaka arkadaşlar çamurun içerisindeki suyu alıyor. Döküm çamuru kullanmamızın da ana mantığı aslında bu. Burada şu an alçı elimdeki döküm çamurunun nemini aldıkça bir katman oluşturacak. Nemini aldıktan sonrasında da hemen dışarısına yaptığımız duvarımızla aynı kalınlığa gelene kadar içerisinde bekleteceğiz.